Oyun oynayacağız. Ben yani eğer yorumlar açıksa söyleyin hangi oyunları oynayayım diye. Şöyle oyunlarım var. Hemen size göstereyim. Bu kadar oyun var. Yani buradan hepsini söyle. Bu resim oyunu. İşte bu zıplama gibi bir şey oyunu. Bu akıl oyunu. Bu polisten kaçma oyunu. Bu da araba oyunu. Yani istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben şu anlık ne oynasam bu akıl oyunu. Bak, bunun için şöyle ters çevirmem lazım benim. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir sekin oh. Böyle aa. Şunları bir tekrardan başlasa. Bu şuranın herhalde. Böyle mi? Bence böyle. Böyle o zaman. İki tane var. Şuna bir geçeceğim. Aa, karakter geldi. Bu karakter geldi. Sadık dost. Ben kazanalım. Bu ne arkadaşlar? Oy. Bakın. Şu şuranın bence. Kullanacağım maalesef. Kırmızı parça çemberdeki eksik yerleri duyuyor. Önce kırmızı çember sağ üst köşe fazla parça çıkar. Allah Allah. Çıktı. Durun bakın. Diyor ki kırık parçaları çemberdeki eksik yerleri sürükle. Sürükledim. Öncelikle kırmızı çemberin sağ üst köşesinde fazla parçayı çıkar. Çıkarttım abla. Sağ üst diyor. Bir en baştan bir oynayalım. Şöyle bir geçelim. Bakın şuradakini çıkart diyor. Bunu koy diyor. Sonra bunu. Ben de daha demin ne yaptım? Ne yaptım? Ay yüzüm mü gözüktü?
Gerçek, gerçekten gerçek indirimleri çek. Tabii ki de Amazon bahar fırsatları.
Eğer yüzüm gözüktüyse ben bunu
İlk kitap ve süpermarket alışverişinize 50 lira indirim.
haberiniz olsun. Yani çünkü ben yüzümü göstermiyorum biliyorsunuz.
Neyse, eğer bir şeyler olursa yapacak bir şey yok yani. <laughs> Evet. Ne bu? Çiğ. Bu ne? Doğru mu? Peki nasıl? Şu sinir bozucu. İki tane ipim var. Neyse, sinir bozucu. Ha. Sadece o ya benim aklım yok. Neyse, yüzümü göstermemeye çalışıyorum ama gösteriyorum, ne yapabilirim? Ben buradan nasıl çıkacağım? Bunu bilen var mı? Ben buradan nasıl çıkacağım? Yes dedim. I just sorry. Da ben buradan çıkmak istiyorum. Ben buradan çıkmak istiyorum. Neyse. En baştan biz de görürüz. Artık bir şey çıkaracaksa yani yaptım onu da. Ne bu? Bir söyleme yok. Bir mi yok? Ne yok? Belirtilen sayıda düğme yok. Bir. Ve hepsini söyle yap. Durun. Bakın ben size gösteriyorum. Şunla şu 5. Dur. 5 8 6 4 5. Şimdi 5 8 6 4 5. Toplayın burada ben yan yana yazdığımda. Şimdi şunu şöyle düşün. 5 ile 5'i topla. Ay 10. 10'a 4 ekle 14. 10'a 6 ekle 20. 28 ekle 28. Hemen bakın şunu kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 28 olması lazım. Şu acaba 28 ama onlarda. Acaba ben yanlış mı topladım? Acaba kaç? Wow, ben bunu çözemem. What the? 2 3 4 2 4 2 1 2 3 3 yine 3, hayır bu 4 4 1 2. Yani ne yapabiliriz? Ya alsam bu pas mı geçsem? Yani geçiyorum ne olursa. Çünkü ne yapacağımı hiçbir şey anlamadım. <laughs> Siz anladıysanız yorumlara yazın. Ne bu? Mavi büyücü. E abi o zaman onun da kaskı olsun. Ama baksanıza ya. Uhu, yani kaç tane var? 2 ipucu. Ama siz hemen başlayın. Bence bak bir tanesini doğru yap. Ha. At kız. Al şunu da.
Ha, bu kadar basit. <laughs> Bak abi. Yok, ben bu videoyu paylaşmayacağım herhalde. Yani bu kadar olamaz hani. Hadi gelin bunu çıkartalım. Free time. Free time. Boş zaman. Ama hadi yani ben tıklıyorum abi oraya. Zeka 1, büyü 0. <laughs> Büyücü 6. Ben bunu ha. Hayır, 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 hayır. Şimdi bakın bunu. Sonra bunu maviye. Sonra onu, değil mi? Doğru mu yaptım? <laughs> Doğru yaptım. Şu an 10 dakika olmuş. Her suyun daha çok. Ha, ben de şu sası alacaktım da. Yok canım, istemiyorum. Ben parası oynayayım. Ben bedava. Hop isabet. Hop isabet. Hop isabet. Ya baba proyum oğlum ben.
Oynayalım. Yeni başlayanlar için birkaç küçük ipucu paylaşayım.
Böyle geçtim. Evet arkadaşlar, biz okula geç kalıyoruz. Bunu bilen var mı? Bla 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 bla. Ama neden kızıyorsunuz ya? Kedi yapmış. Kedi de kızamaz ki. İpucular, ipucum gel. Anne. Kız çık çık. Ya ama sen de bir çık hani biz de bir şeyler yapacağız. Ne bu görsel söylemek istiyor. E siz o zaman neden oraya şey koydunuz? Anne de duvar. Bu karşılık düzeltilsin. Ne karşılığı? Böyle mi?
Anlamadım ya. Yani öyle bir şey. Ben zekamı aslında kullanmıyorum. Vur bir tane vur. Ya vur diyorum ha, vur. Ajan tüm kötü adamları vur. Vur. Lan. Lan vur. Vur vur vur. Ah. Ay çok güzel. Vur. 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 Kolaydı. Yemin daha bakın. Neyse, bence yeterlidir. Görüşürüz. Diğer bölümde hangi oyunu oynayalım yazın. Hadi bay bay.